Millet kusura bakmayın. Ee, yayın açmaya çalıştım ama olmadı. Ufak bir sıkıntı çıktı benim internet. İnternet değil de bilgisayarla ilgili, benim bilgisayar bir tık ee, old school. O yüzden dolayı yayına buradan devam edeceğim. Çok fazla bir şey yapmadım zaten. Köpek balığını bir kere öldürdüm. Şurada yemeklerim var. Şu, hemen yolda giderken Yolda giderken şu adanın yanından geçiyordum. Geçerken dedim ki biraz scrap toplayalım. Şu metal falan var ya. Ondan toplayalım. Sonra yolumuza devam edelim dedim. Toplamak için de benim şu köpek balığını öldürmem gerekiyordu. Aynı bu <laughs> şekilde öldürdükten sonra devam edeceğiz. Şu anda devam ediyoruz. Hemen aşağı inelim. Şunu al. Çat. Scrap. Şunu topla. Bunlar taş. Kullanılabilir. Çok sürmeyecek. Başlayacağım yayınlara. Başlayacağım. Allah ölüyorum. Baba kırıldı. Kırıldı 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 kırıldı. Ne oldu lan? Aa, bunları ben geri mi koydum? Tamam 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 tamam. Bir şey bir şey bir şey. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Ne lazım bize? Aa, e şundan yapalım. Bundan da yapamıyoruz. Bunun için onu da yapamıyoruz. Biz ne yapacağız şimdi? Ya Allah'ım ya. Her şey ters gitmeye başladı. Yine bak uyuz oldum ya. Köpek balığı gelmesin. Balık köpeğisi. Hemen şunları alalım. Oo, şansı çıktı keke. Bakayım şunu yetiyor. İki scrappy bul. Şurada. Değil, orada değil, orada değil. Burada. Şu, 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 şunu al. Scrap bir tane lan. Bir tane lan. Plastik. Bir tane. Plastik nerede? Tamam. Bir tane bundan üreteyim. Şöyle koyalım. Ne gerekiyor? Sadece scrap gerekiyor değil mi? Bunu al kanka. Yanına. Tamam. Çünkü bu biraz daha hızlı vuruyor. Ve şey yapıyor. Şey. Neredesin lan? Köpek balığı lan gene geldi.
Allah! Bu adada bir şey yok mu? Bunları al lan. En azından adayı toplayalım. Bunları kıramıyoruz. Vay. Oh. Biraz zorlandım. Tamam, burada da bir şeyler aldık. Bu ne? Black flower. Hı, hı. Bu ne? Bunun için ha kürek gerekiyor değil mi? Kürek teknede. Bunlar ne lan? E, bu taşmış bunlar. Biz buradan gidelim hacı. Biz buradan gidelim. Burası bize göre değil. Gidelim. Bugün zaten sıkıntı üstüne sıkıntı. Hemen yelken şunu hızlı aç. Çık, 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 çık. Ne oldu? Nereye yedin lan? Sinirim bozuluyor. Sinirleniyorum çok fazla. Çıkamak zorunda. Bu yan tarafı böyle komple kapatacağız. Manzara güzel. Her şey güzel. Malzeme eksik. Ama şimdi bayağı bir malzememiz var. Okumuz var mı? sekiz tane var. Ok yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Oku yaparsak taşımız bitiyor. Şey, tahtamız bitiyor. Hani yirmi tane ok yaptım. Şunu koy, şunu koy. Yemekler buraya. iki numara. Oha, nasıl yedi beni? İmkansız. Yiyemez. Yememeli. Tanesi kaçtı. Topla topla topla.
Tamam. Burada var mıdır acaba balon balığı? Yani bana öyle geliyor. Burada o kuş var mıdır acaba? Saldırmasın bize. O domuz varsa domuz da öldürelim. Şey yaparız. Ne onun adı? <clears throat> Çanta yaparız kendimize. Çantayı merak ettim. Ne kadar alan veriyor. Oo, burası çok derin. Var mı burada bir şeyler? Var. Ha, gördüm. Öldü mü bu? Heh. Tamam, powder'ımızı aldık. Yemeğimizi yiyelim. Tuzlu tuzlu. Geliyor. Kaç, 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 kaç. Yumurluk. Aha. Buldum seni keke. Öldü bu. Bu da evet. Evet, onu da bulduk. Yanlış tarafa dönmüşüz biz. Ha? Ha. Bu da öldü. Taze taze. Oo, bir tane daha var. Bu da öldü. Var mı başka? Burada mağara var. Evet, gizemli kutular var burada. Bakalım. Tahta çıktı full. Burada da var. Oo, camam çıktı. Gidelim tavuk mavuk yakalayalım. Abi hiçbir şey görmüyorum ya. Hemen bunları eritelim. Oo. Odunlarımız da var. Ben biliyordum.
Sen şimdi. Oha. yedi tane. Çok iyi. yedi tane biz nereden topladık? dört tane öldürmüşüz. yedi tane vermiş. Garip. Sizi bulacağım oğlum. Sizin derdiniz ne? Bunun içine gerekiyor taş, ip, ondan. bir, iki, üç. Bir saniye şunu şöyle yapalım. Şunu al. Şunu al, şunu al. Ne demek? Yani hiç boş geçirmesek yedi tane hayvan yakalayıp getiriyoruz. yedi tane hayvan buraya sığar mı? Sığmaz. Orada ne var? Bir şey yok. Bizim kuş mu? Değil. Martı yakalanıyor mu acaba bundan? Lazım. Taş burada. iki, üç. Wow. Taş bitti lan. Taş bitti Leo. Taş yok. Neyse altı tane var şu an. altı tane için de bağlayalım bir şeyler. Sus meyleme, kafamı karıştırma benim. İki tane sandık bulduk. Of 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 of. Oy düştü. Bu ne? Genç, bunu alırım. Bunu almam için neyi atarım? Plastiği atarım. Aynen. Mantar var. Bunları da aç. Bak, bak neler neler çıkıyor ya. Neyse biz gidelim hayvan bulalım. Bu ne ağacı lan? Konat mı bu? Oradan böyle geldiysek şöyle bir, bir yoklayalım bakalım neler var neler yok. Burada koşuşturan bir şey yok. Zaten oradan geldik şeyleri de avlayıp. Şeyi merak ediyorum. Acaba kuşu atsak kuşu yakalayıp yere yatırıp böyle okla da vura vura öldürür müyüz? Ah! Aşağı düştüm lan. O kadar yol aşağı düştüm ya. <laughs> Okum geri geldi bana.
Avlarım ben bunu burada. İmkansız. Hep arka yerlere saklanıyor ya. Allah. Nasıl lan? Ok bitti. Ok bitti. Ok bitti. Koş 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 koş. Şunun altına gir. Tamam kaç. Gideyim ok yapayım. Üstümüzdeki malzemeleri bırakalım. Çünkü bu bizi öldürecek. Öldürürse eğer bu bölümü öldüreceğim onu. Beklesin o. O ne lan? Gel lan buraya. Aha yakaladım valla. <laughs> Kıt kıt kıdak. Tavuğumuz da var artık. <laughs> Yumurtamız da geliyor. Vay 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 vay. Sıçtık ya. Şimdi demir için metal ingot bir tane var bizde zaten. Şuradan da şey yapalım. Tüy tüy. Bunu, bunu bırak. Tüy al. Bir tane üret. Altı tane verdi. Şurada var daha. Bence bu biraz daha iyi bizim için. Aynen. Şu taraftan gidelim. Hatta şöyle şunu açalım da gidelim. Belki bir hayvan bulursak onu da yakalarız. Kendisi orada. Oh. Salak gibi üç tane harcadık ya. Heyecan yaptım. Aha.
Çok harcadım ya. Nereye gitti lan? Geliyor mu? Aa, vurdum. Aa. O da bana vurdu. Geliyor. Yedirdim. Kaçtım. Yukarıda bir şey var sanki. Oh, geldi. Yedirdim. Aa, öldü. Vay. Şöyle bir bakalım da. Evet, boynu kırılmış. Biz bu işi biliyoruz ya. Ben bunu hak ettim dayı. Nasıl giyiyoruz bunu? Ha, şuraya. Ben bunu hak ettim ya. Hugo go, hugo go. Şimdi şeye gidelim. En tepeye çıkalım. Bu neyi koruyor orada? Ne var orada bir bakalım. Tavuğumuzu aldık. Bunu da aldık. En tepeye de çıkalım. Burada son verelim. Bugünlük yeter. Bayağı bir şey yaptık. Biz çıkana kadar inşallah geri doğmaz bu. Ulan hava kararacak biz gidene kadar. Şunu hazırlayalım. Onu, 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 onu. Deneyelim bakalım lan. Vay, boşa gitti. En azından denedik. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma lan. Lan lan lan. Oğlum nasıl koşuyorsun? Seni de aldım. Ya bunu geri dönerken alsaydık keşke ya. Ah! Ah! Burası biraz ürkütücü. Aha, tabu da açamıyorum. Yanlış yere çıkmışız ya. <laughs> Bu kadar mı? Hadi şuradan gidelim. Selamünaleyküm. Ben bunu burada bırakırsam, aa, burada da şey varmış. Sandıklara dayanamıyorum biliyorsunuz. Abi çok uzak ya. Peki o domuz bana vurduğu zaman düşüyor mu bu elimdeki? Bence kaçarız domuzdan ya. Emin misiniz?
<laughs> Kestirme attım. Vay. Desene bize iki sen misin? Bayağı yendik valla. Buradan nereye gidilir? Şöyle yanlamasına yanlamasına gidilir buradan. Orası çıktığımız yol. Buradan geri ineceğiz aşağıya. Vay vay vay. Sus, gidiyoruz işte. Isırırım vallahi ha. Tekne bu tarafta mı kalıyor? İyi, en azından yukarıda başka hayvan yoktu. Yani en azından ben öyle biliyorum. Görmememiz iyi oldu. Çünkü içimize, içimizde kalırdı. Şuraya baksana, tam oraya gideceğim, alacağım da geleceğim de. Bunu nasıl bu kadar taşıyoruz hayret ediyorum zaten. Bizim teknemiz olacaktı burada bir yerde. Heh. Ben sana arkadaş getirdim. Aa, yumurta var. Yedim bitirdim beni ya. Şimdi şunu al. Şunu al. Şöyle yap. Lan. O bana lazım. Ondan onu kestik. Bunu da kestik. Bunlar çiftleşiyor mu acaba? Onu da aldık. Şimdi şuna su koy. Şuna da su koy. Tamam. Odun odun bir şey kalmadı. Güzel oldu be. Evet. Şimdi bir sürü hayvanımız oldu. bir, iki, üç, dört tane hayvanımız var. on numara. Ama şundan bir tane daha yapmamız lazım. Nerede o? dört var. Plank, plastik. Evet. Bir sonraki bölümde ondan yapacağız. Ben çıkınca zaten yiyip içmiyorlar bunlar. Şimdi burası bayağı uzun sürecek bu tekneyi yap yapmamız. Odun modun yok. Kimse de gelip oynamıyor bizle. Neyse. Ee, burada bu bölüme son verelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorum atıp beğeni atmayı unutmayın. Zilleri de açın ki bir sonraki bölümlerden haberiniz olsun. Altta yorumlara da istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.